تعرضن عنهم ابتغاء رحمة من ربك ترجوها فقل لهم قولا. Ablamın taç töreninde çok duygulandım. O gün karar verdim hafız olmak. Çok mutluyum. Yani benim yaşımda hiç kimse böyle hafızlık yapmamış bu kursta. Hem kendi yaşımda birisi olmadığı için hem mutsuzdum. Hem de burada hocalarım beni, yani herkes beni çok sevdiği için o zamanlar çok mutlu oluyordum. Yani disiplinli çalışmalarını, hocaların söylediklerine itaat etmelerini, fedakarlık.
Peki hafız olduktan sonra hayatında neler değişti?
Allah'a şükür hafız oldum. Ondan sonra bundan sonra hafızlığımla inşallah Arapçalarının anlamlarını öğrenmek istiyorum. Yani öğreneceğim inşallah. Ondan sonra da bu ömür boyunca yaşamaya çalışacağım. İnna Allaha gafurur rahim. Ya eyyühellezine amenu kutibe aleykum.
Öğrencimizin 20-25 dakikada hiç bilmediği bir sayfayı yaptığını fark ettikten sonra her 10 cüzde bir ham sayfasını artırdık. En son hatminde de 10 ham sayfayla hatmini 3 ay gibi kısa bir sürede hafızlığını tamamladı. Bunu da tamamen Diyanet İşleri Başkanlığımızın bu hafız eğitim sistemini harfiyen uygulamaya borçluyuz. Rabbim böyle bir nimeti lütfettiği için hamd ediyoruz.
Bölgede üçüncü oldu. Bu da bizim için, kendisi için büyük bir başarı. Hakikaten küçük yaşta bu işin çok daha kolay yapılacağı, çok daha iyi ve sağlam olacağının bir işaretidir Elif. Bu anlamda bütün velilerimizi, bu yaştaki bütün çocuklarımızı biz Kur'an'la buluşmaya, Kur'an'ı ezberlemeye davet ediyoruz. Elif'in göstermiş olduğu bu başarıyı mutlaka onların da gösterebileceğine inanıyoruz. Zor, çok zor bir şey. Yani tabiri caizse mucize diyebileceğimiz şeylerden birisi. Tabii 3 aylık bir süre çok kısa bir süre. Ben ilk başta inanmamıştım müftüsü olarak. Hocanın bana söylediği zaman olur mu 3 ayda bir çocuk nasıl hafız olur demiştim. Ama çocuğun yanına gelip hem bir kontrol etmek hem de tebrik etmek için okuttuğumda hakikaten çocuğun hafızlığını tamamladığını ve sağlam bir hafız olarak tamamladığını gördüm. Normalde bu hafızlık eğitimi bu yaştaki çocuklarımızda 1 ile 2 yıl arası. Fakat Elif bu olağanüstü bir gayret ve çabayla bunu 3 aya indirdi. Bizim kurs olarak hedefimiz de bunu 6 aylık ve 9 aylık ve 1 seneden aşağıda bir dönemde diğer öğrencilerimize de uygulamak.